Ya çok geç kaldık. Herkes sınıfa girmiş bile Ferit.
Hadi hadi gecikme daha fazla.
Hocam kusura bakmayın geç kaldım. Girebilir miyim?
Sen kimsin ki?
Yeni burslu öğrencimiz hocam.
Ha. Geç evladım yerine.
Teşekkürler.
Sakın bir daha geç kalayım deme.
Kusura bakmayın hocam tekrardan.
Sevgi, saygı, hürmet, çalışkanlık benim ince çizgim. Ama en önemlisi dakiklik. Misal, Fatih Sultan Mehmet uyku düşkünü olsaydı İstanbul'u fethedebilir miydi? He? Ya da Alparslan Malazgirt Savaşı'na gecikmiş olabilir mi? Hı? Olamaz evladım. İşte o yüzden tarihe iz bırakmak istiyorsanız dakik olacaksınız. Dakik.
Tarih hocası galiba.
Aynen kuzen. Biz direkt tarih öncesi Neco diyoruz ona. Kızı evlendi de izindeydi, şimdi geri geldi.
Şşş. Konuşma kendi aranda evladım. Açın bakayım kitaplarınızı. Açın. Sayfa elli yedi, konu beylikler.
Hocam sizi çok özledik ya. Yani merak da ettik. Kızınızın düğünü nasıl geçti?
Zor geçti evladım. Bu zamanda düğün yapmak çok zor.
Niye hocam ya? Ne güzel eğlenmişsinizdir. He? Halay çektiniz mi?
Alayı ben değil, cüzdanım çekti. Herkes yedi içti eğlendi, benim cüzdanım delindi.
Hocam, kızınızın gelinliği nasıldı? Böyle balık model miydi yoksa prenses mi?
Her babanın gözünde kızı prensestir yavrum.
Hocam, kızınızla dans ettiniz mi peki?
Ettik. Ama ilk dansı damatla yaptı.
Hocam dansın videosu varsa sınıfça izleyelim mi?
Ay evet.
Evet.
Aa Salih, oğlum sen dersimi kaynatmaya çalışıyorsun ha? Aç bakayım kitabını, hemen aç.
Tüh be, yemedi iyi mi?
Yemez tabii lan. B planına geçiyorum.
Geç kanka geç.
Ne bu gürültü ya?
Arabayı görüyor musun kardeşim?
Tarih öncesi Neco'nun at arabası değil mi lan bu?
Aynen öyle.
Oha! Nasıl çözdün anahtarı? Tur atacağız deme kanka sakın bana. Bu araba külüstür biliyorsun yani.
Yok oğlum, dersi kaynatacağız.
Ya bak olur işte.
Bluetooth'u var mıdır bu araba?
Olması lazım ya. Bir bak bakayım.
Ders yapıyoruz burada, ders.
Hocam arabaların oradan geliyor galiba.
Kimin arabası acaba?
Ben şimdi bulurum kim olduğunu.
Hocam durun, bizi de bekleyin. Lan oğlum var ya.
Şerefsizsin yemin ediyorum ha.
Abi siz yaptınız değil mi?
Şşt, çaktırma. Hadi.
Ne oluyor burada ya? Bir kesemediler şu gürültüyü.
Parti vardır hocam.
Ay biz de gidelim o zaman. Hocam lütfen. Çocuklar bir sakin olun. Ozan bak bakayım ne oluyor dışarıda.
Hocam on beş sınıfı dışarı fırlamış koşturuyor. Necip Hoca savaş canlandırması yapıyor olabilir.
Parti müziğiyle mi?
Yani yok artık çocuklar, daha neler. Tamam ben bir bakıp geliyorum.
Hocam biz de gelelim o zaman, vallahi ben
geberdim meraktan.
Hangi hadsizin, hangi saygısızın arabasından geliyor o ses? Allah Allah! Hangi saygısızın arabası o?
Necip hocam, ne oluyor burada?
Dangalağın biri arabasını diskoteye çevirmiş hocam.
Aa.
Heh, sustu. Allah Allah! Neyse, tamam bitti. Herkes sınıfa. Ah, gene başladı. Kim yapıyor bunu? Hangi terbiyesizin arabasından geliyor ses?
Hocam, yalnız ses bu arabadan gelmiyor bence.
Necip hocam, müzik galiba sizin arabadan geliyor.
Ne?
Öyle değil mi İpek hocam?
Saçmalama evladım. Olmaz öyle şey.
Hocam, yalnız müzik zevkiniz bayağı iyiymiş.
Hocam, artık şu anahtarı bulsanız diyorum.
Yok, bulamıyorum. Cebime koymuştum. Allah Allah, buradaydı.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.